Merhabalar. Son zamanlarda gündemde yer alan bir hastalık maymun çiçeği hastalığı. Maymun çiçeği hastalığı Mpox virüsünün sebep olduğu bir hastalık. Daha çok bu çiçek hastalığına sebep olan variola virüsünün benzeri bir virüs aslında Mpox virüsü. Hastalarda ateş ardından döküntülerle karakterize bir hastalık. Döküntüsü çiçek hastalarının döküntülerine benzerlik gösteriyor. İnkübasyon süresi yaklaşık 5-21 gün. Yani hemen mikroorganizmayı vücudunuza aldığınız zaman hemen hastalığın belirtilerini göstermiyorsunuz. 5-21 gün sonra ateş, halsizlik, kas ağrısı ile seyreden bir hastalık. Özellikle lenf düğümlerinin tutulması ve bu lenf düğümlerinde şişmenin görülmesi çok tipik hastalığın özelliği. Döküntü nereden başlıyor? Döküntü genellikle yüzden başlıyor. Gövdede görülebiliyor, ellerde, kollarda görülebiliyor. Peki nasıl bulaşıyor? Temasla bulaşıyor. Hastalık daha çok dokunmayla bulaşıyor. Ve bu hastalıktan korunmak için temasa dikkat etmemiz gerekiyor. El sıkışma, öpüşme gibi davranışlardan uzak durmak gerekiyor. Yine kabinlerde kıyafet denemek hastalığın bulaşımına yol açabiliyor. Bir diğer bulaşma yolu da cinsel yolla temasla bulaşabiliyor. Bu açıdan bulaş konusunda el yıkama ve hijyen önerilerine uymak son derece önemli. DNA virüsü grubundan bir virüs aslında Mpox virüsü. Bu açıdan çok büyük bir pandemiye neden olmayacak gibi durmakta. Ama tabii bir takım komplikasyonları nedeniyle bazen de ölümcül seyredebilmekte. Bu açıdan temas önlemlerine dikkat etmekte fayda var yine de.